Yeni sözleşmemiz tüm çalışanlarımız için hayırlı olsun. Arkadaşlarımız helalinden kazandıkları bu maaşlarıyla, aileleriyle, sevdikleriyle birlikte sağlıklı, huzurlu bir ömür yaşasınlar inşallah.
Şehzadeler Belediyesi ile Hizmet İş Sendikası arasında bir süredir devam eden belediye çalışanı 578 personeli ilgilendiren toplu sözleşme görüşmeleri neticelendirildi. Şehzadeler Belediye Başkanı Ömer Faruk Çelik, görüşmelerde mutlu sona ulaşılmasının ardından Hizmet İş Sendikası Manisa Şube Başkanı Rahmi Okan Polat, Şehzadeler Mühendislik AŞ Yönetim Kurulu Başkanı Nedim Diyemli, belediye başkan yardımcıları ve sendika temsilcileriyle birlikte kameraların karşısına geçerek elde edilen kazanımları duyurdu. Başkan Çelik, belediyede çalışan en düşük personelin maaşının net 8.216 lira olduğunu belirtti.
Koku ve temizlik primi, direksiyon primi, bayram ikramiyeleri, sorumluluk yardımı, çocuk yardımı ve eğitim yardımı gibi ilave sosyal haklar hariç olmak kaydıyla yemek yakacak ve ikramiye ile birlikte Temmuz ayında Şehzadeler Belediyesi'nde çalışan bekar, çocuksuz en düşük maaş alan personelimiz eline net 8.216 TL alacaktır. Bu müjdeyi bugün buradan paylaşmış oluyorum.
Sözleşmenin tüm çalışanlara hayırlı uğurlu olmasını dileyen Başkan Çelik, enflasyon farkının 6 ayda bir otomatik yatacağını belirtti.
Sözleşmemiz 2 yıllık. Bundan sonraki her 6 ayda da enflasyon ne belirlendiyse enflasyon farkı arkadaşlarımızın maaşlarına otomatik olarak yansıtılacak. Dolayısıyla da Şehzadeler Belediyesi'nin çalışanları enflasyona ezdirilmemiş olacaktır.
Hizmet İş Sendikası Manisa Şube Başkanı Rahmi Okan Polat da Başkan Çelik'e teşekkür ederek bütün arkadaşlarımız zam oranlarından gayet memnunlar diye konuştu.
Arkadaşlarımızın adına şahsınıza şükranlarımızı, minnetlerimizi sunuyorum. Gerçekten de gönüllerin başkanı olduğunuzu burada bir kez daha göstermiş oldunuz. Gönüllerimizi ihya ettiniz. Allah razı olsun diliyorum diyorum. Bütün arkadaşlarımız bu zam oranlarından gayet memnun. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun başkanım.